Photoshop'ta bu yazı efekti nasıl yapılır? Öncelikle objemizi arka plandan ayırmamız gerekiyor. Bunun için Select Subject diyoruz ve Photoshop otomatik olarak objemizi seçecek. Seçtikten sonra klavyeden CTRL J tuşuna basıyoruz ve objemizi arka plandan ayırıyoruz. Daha sonra sol taraftan yazı yazma aracına geliyoruz ve herhangi bir boş alana tıklıyoruz ve buraya yazımızı yazıyoruz. Yazımızı yazdıktan sonra klavyeden CTRL T tuşuna basıyoruz ve bu yazımızı istediğimiz kadar büyütüyoruz. Büyüttükten sonra sağ tarafta Layer panelinde yazımızın üstüne gelip burada bir kere CTRL J tuşuna basıyoruz. Ve daha sonra bu yazılardan birini şu Layer 1'in altına getirip bırakıyoruz. Bundan sonra şu üstteki layer'a gelip bunu çift tıklıyoruz. Ve buradan şu fill opacity değerini sıfıra çekiyoruz. Bu şekilde. Daha sonra stroke bölümüne geliyoruz ve burada da şu size'ı 4 yapıyoruz ve OK diyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra üstteki yazı layer'ımızı seçili haldeyken CTRL tuşuna basıyoruz ve şu alttaki yazı layer'ımızı da bir kere tıklıyoruz ve ikisini de seçmiş olduk. Daha sonra şurada Links Layers var. Bunu tıkladığımız zaman bu layer'ları birbirine bağlıyor. Bu ne demek? Bunlar beraber hareket edecek. Yazımızın üstüne gelip hareket ettirdiğinizde bu şekilde güzel bir yazı efekti yakalamış oluyorsunuz. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.